Oylar sayılırken oy sayım işleminin açık yapılması gereklidir ve 298 sayılı Seçimlerin Temel Hükümleri ve Seçmen Kütükleri hakkında kanun gereğince her seçmenin oy sayımlarını izleme hakkı vardır. Oy sayım işlemini izlemek için sandıklar kapanmadan yarım saat önce orada bulunun ve şunlara dikkat edin. Sandıklar zamanında kapanmalıdır. Sandıkların kapanma saatinde oy vermek için sırada bekleyenler tespit edilerek oy kullanmaları sağlanmalıdır. Sayım hazır bulunanlar önünde yapılmalıdır. Sayımları izlemenize engel olunması durumunda sandık kuruluna itiraz edin ve itirazınızı tutanak defterine kaydettirin. İtirazınıza rağmen sayım işlemini izlemeniz engellenirse İlçe Seçim Kurulu'na yazılı olarak başvurabilirsiniz. Sayım alanında yetkisiz kişiler bulunmamalıdır. Vali, kaymakam, emniyet müdürü, korucu ve benzeri. Sayımlarda bütün partilerin müşahitlerinin hazır bulunması gereklidir. Herhangi bir parti ya da aday müşahitinin sayımı izlemesi engellenemez. Sandıklar açılmadan önce oy kullananların imzaları sayılmalı ve tutanağa işlenmelidir. Kullanılmamış oy pusulası ve zarflar sayılarak tutanağa işlenmelidir. Siyasi parti ve adayların, müşahitlerin açılan oy pusulalarını incelemesine olanak tanınmalıdır. Oy pusulaları herkesin görebileceği bir biçimde açılmalı ve her oy ait oldukları partiye kaydedilmelidir. Geçerli ve geçersiz oylar belirlenirken müşahitler itiraz ederse pusula yeniden değerlendirilir. Islak imzalı tutanaklar tüm parti ve bağımsız aday müşahitlerine verilmeli ve sayım tutanağının bir örneği oy verme yerinin kapısına da asılmalıdır. Seçmenler ıslak imzalı tutanağın fotoğrafını çekebilirler.